Aldım. Oo, oo. Güzel balık.
Basıyor mu?
Basıyor. <laughs> Oha sinirli lan. Sinir geldi ya.
Dur geldim, aşağıdayım. Dur. Helal Aydın.
<laughs> Ulan ne bekledik ne geldi?
Aydın bu ne oğlum? Allah yağmur yağdı.
Eee, başarılı.
Eee.
Burası nerede yapıyormuş? Böyle le levrek dedik ama yanlış oldu.
Derin neresi diyelim buraya artık.
İşlere bak.
Loplar öyle düşelim.
Akşam sinarit buğulama var.
<laughs>